Bugün gene <laughs> bir börek işimiz var. Gene hava puslu, suslu. Ama bu kolay bir börek. Masrafsız. Malzemesi evden. Bu muska böreği. Hazır yufkadan. Önce bir şey yapalım. Sosunu sürelim. Sonra keselim. Bu sosta su ve yağ var. Başka bir şey yok. Her yerini yapacağız şimdi. Islanmayan yeri kalmasın. Yoksa kuru kuru olur. Çok basit, malzemesiz, lezzetli, çıtır çıtır bir börek. Yani övmeme gerek yok. Siz yapın, yiyin. Sonra bana yorum yazın. Eğer bir hatası varsa malzemenizin parasını ben vereceğim. Çok kolay. Bak su, ılık su, bir bardak çay bardağı yağ. Her yerini ıslatın çocuklar. Çor çocuk sever. Yapın. Yani çok masraflı değil. Çıtır çıtır bir börek. Bunu böyle koyup bir tane daha üstüne yapacağız. Ondan oldu böyle. İkinciyi de serdik. Islak ya, dikkatli yapın. Yapıştı mı çıkmıyor. Yamuk yumuk olmasın. Siz benden daha iyi yaparsınız. Ben bir yaşlı kadınım. Benimki bu kadar oluyor. Ama yıllardır yapıyorum. Oldu. Şimdi bunu da böyle soslayacağız çocuklar. Bak ben hızlı hızlı gösteriyorum. Sizin canınız sıkılmasın diye. Daha ne yapayım? Öyle saatlerce millet soğan doğrar bilmem ne de. Sizi oyalıyor, zamanınızı alıyor. Bir de yemekleri şey gibi olsa bari. Yenecek bir şey olsa bari yapsınlar. Vallahi benim böreğim çok güzel oluyor. Çıtır çıtır. Ha, şimdi keseceğiz. Bak şurada yeri varmış. Böyle şerit halinde dörder parmak arayla keselim. Yufka da tazeymiş. Keselim. Keselim. Bu da iyi oluyor. Bıçaktan iyi. Bıçak sıyırıyor şeyi. Dörder parmak. Heh. Bir de burası bayağı oldu. Kaç tane çıktı. İçine ben patates hazırladım. Patatesli. Maydanoz koymadım. Benim çocuklar sevmiyor. Soğan koymadım. Sevmiyorlar. Böyle de güzel oluyor. Karabiber, tuz, toz biber. Minik minik koyuyoruz.
Çok lezzetli oluyor. İnan şaka söylemiyorum bak. Ne diye sizin malzemelerinizi ziyan edeyim ya? Yazık günah değil mi? Ne zorluklarla kazanılıyor para. Olacak bak, çok güzel o. Çıtır çıtır yersiniz. Biraz daha koyayım. Çok da koymayın. Ağır olduğu zaman da iyi olmuyor. Sanmayın ki malzeme çok daha lezzetli olur. Olmaz. Her şeyin kararı. Şimdi bunu ne yapacağız? Bakın. Bir şöyle. Tekrar böyle. Tekrar böyle. Tekrar böyle. Tekrar böyle. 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 Görüyorsunuz. Hı. Böyle bir muska şekli oluyor. Sonra onu kağıtla tepsiye koyuyoruz. Bir tane daha yapalım. Şöyle üçgenliyoruz. Tekrar, tekrar, tekrar. Bakın. Görüyorsunuz, çok kolay. Aha. Aha. Boş verin siz öbür türlüleri. Böyle yapın. Çıtır çıtır oluyor. Bir deneyin de. Sonra meraklısına şöyle böyle yaptı demeyin. Şunu buraya koyabiliriz. Size yanı olmasın. Bak, gördün mü? Kapandı. Her şeyin çaresi var. Şimdi bunu üçgen yapalım. Üçgen yapalım. Üçgen, üçgen, üçgen. Nasıl? Kolay ve basit. Aha. Al sana börek. Bu biraz fazla olmuştur. Azıcık alalım. Olmasın fazla. Hı. Şöyle şöyle. Gördünüz çocuklar. Hiçbir zorluğu yok. İçine ne koydun, ne ettin demek yok. Şunu şöyle yapalım, düzleyelim biraz. Hiç fark etmez, güzel olur. Öyle uğraşmayın hacı. Sanki santimini şey mi soracaklar? Al bak, oldu. Hah. 3 taneden dünya kadar çıkıyor. Poğaça alsan tanesi kaç para? İçine de bir şey koymuyorlar. Al, su, yağ, yufka. Bilen var mı acaba bilmiyorum da. Bu çok kolay oluyor. Misafirinize yapsanız da şey olmaz. Ay oldu olmadı, pişti, sert oldu falan filan.
Yok. Ara verelim. İşte arkadaşlarım, çocuklarım, kuzucuklarım. Bak oldu. Börek şu hale bak nasıl kabarmış. Var mı böyle bir börek? Maşallah, maşallah, maşallah. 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 Yani yiyin, siz de yapın. Hepinize afiyet olsun. Görünen köy kılavuz istemez. Tadı da göründüğü kadar güzel arkadaşlar. 3-4 malzemeyle tamamdır. Hoşça kalın.